Yardım edin. Yardım edin, kimse yok mu? Yardım et ne olur. Oturuyorduk öyle birden yere düştü.
Kim düştü?
Tülay sapasağlamdı, hiçbir şey yoktu. Ne olduğunu sen bilirsin. Ne olur gel yardım et. Hadi gel bir bak hadi. Hadi gel. Hadi. Hadi. Hadi.
Bir hastalığı falan var mıydı?
Var tabii, tansiyon hastası.
Ne yedi peki ya da ne içti de böyle tetikledi birden?
Bilmiyorum ki.
Tansiyon aleti vardır sizde.
Var var. Her sabah ölçüp yazıyor bir kenara.
Tamam sen getir hemen hadi.
Yüksek mi?
Yüksek.
Gel. Merhaba.
Aa, hoş geldiniz.
Gel Aylin'cim.
Merhaba. Aylin benim setten bir arkadaşım. Çok eskiden reklamdan.
Güven ben, memnun oldum.
Aylin.
Su ben.
Memnun oldum.
Ben de.
Ne güzel bir yermiş burası.
Çok.
Bir doktora görünsen iyi olur.
Tamam.
İlk ölçtüğümde biraz yüksekti, 18.6 ama şimdi 14'e düşmüş. Küçüğü de iyi. Akşam bir şey olursa bana gel. Olmadı çocukları gönder, ben gelirim.
Sağ ol.
Geçmiş olsun.
Nasıl oluyor peki bu işler?
Nasıl oluyor derken?
Yani hep özel ders mi veriyorsun?
Evet, belki Deniz bahsetmiştir. Bir ortağım var, onunla birlikte.
Ha, söyledi evet.
Bence bu iş olacak sence?
Vallahi bilmiyorum yani biraz işlemek lazım. Böyle biraz da etkilersek. Gerçi ben hazır değilim diyor ama bu gidişle hiç hazır olamayacağım.
Bence de aynen vallahi.
Peki böyle her yerde yapılabiliyor mu?
Tabii.
Mesela burada olur mu?
Neden olmasın? Olur.
Gel o zaman seninle bir anlaşma yapalım. Sen haftada 2 gün 2 saat burada yap dersin açık havada, nasıl?
Vallahi güzel olur. İsteyen stüdyoya gelir.
İsteyen de buraya gelir, süper. 50-50'de de karışırız biz parayı seninle.
Olmaz. Sen 30'unu alırsın, geri kalanı da benim olur.
Ha biliyorum diyorsun yani bu işleri.
Yani.
Ama benim kazancım çok az oldu ya.
O zaman ben biraz daha düşüneyim. Kim bilir ne zaman karar veririm.
Tamam tamam sen düşünme, hadi anlaşalım.
Tamamdır.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Güzel. <laughs>
Ha, ablacığım nasılsın? Ya hayırsız deme. Yok kızmadım. Öyle işte bir evdeyim, arayayım senin sesini duyayım dedim. Aynı her şey işte. İşe gidiyorum. Eve dönüyorum. Sen ne yaptın? Deva nasıl? Ay canım ya çok özledim onu. Haklısın. Haklısın tabii. Ben sana bir şey söyleyecektim abla. Ya iş görüşmesini soracaktım. Hani ne oldu? İş değiştireceğim diyordun. Ha olmadı daha yani anladım. Tamam tamam sen Deva'ya bak sonra konuşuruz. Tamam öpüyorum. Ne olur bir yol göster bana. Ne yapacağım ben tek başıma? Nasıl yapacağım?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.